Bir şiir okuyayım buraya gelmişken. Müsaadenizle.
Buyurun.
Bakın parti gaye değil, parti vasıta. Ee, Millet şiirin ismi. Üçüncü kitapta çıkacak inşallah. Basılmak, basılmak üzere olan. Arzuladığımız millet. Yani partinin gaye olmadığını da ifade ediyorum burada ve ilk cümle öyle başlıyor. Yanlış anlamaz, anlamasınlar, ben partiye karşı bir kimse değilim. Onun antiparantez söyleyeyim. Benim gönlüm ne parti ne pırtı kavgasında, benim gönlüm gerçekten bir millet sevdasında. Öylesine millet ki hak ölçüsü tek delil, insanları müsavi, seçilmişleri ehil. Baş gövdeden süzülme, tamam vücuda hakim, Ömerül Faruk gibi hem adil hem müstakim. Her an Allah'a hesap vermekte olsun ruhu. Asla yaklaşamasın dalga oklar güruhu. Hükümet hakka bağlı. Halk hükümete meftun, minareler yükselsin her yönde sütun sütun. Yanı başında ilim kaynağı fakülteler. İslam nezahetiyle hocalar, talebeler, bir akış gibi uygun, bir akış kadar canlı, bir topluluk ki bütün teker teker imanlı. Ceviz kabuğu nasıl korursa öz içini, teknikleşen bu millet öyle korusun dini. Din ayrı, dünya ayrı, sözü gerçek küfürdür. Zira ruh ile beden bölünmez bir bütündür. İlahi kanunlarla yargılanmalı beşer. Çünkü Allah'a malum doğacak hayırla şer. Tarifesi olursa düdüklü tencerenin, emri nehi olmaz mı aleme can verenin? Evet, inşallah bu günler yakındır göreceğiz.
Teşekkür ediyoruz hocam.